İlim on bir, on altı altı iki bin yirmi bir. Değerliler, bu meclis muktedir bir ilimle bu yoğunluğu kodlayacak bugün yine. Muktedir olarak kodlanacak ve ko sahalanışlarında yağan ışığı halik kılacak. Burada olan her kim varsa kelam olacak ve kara ışığın kervanına kul olacak. Yol toprağa tohum oldu ve biz bu yoğunluğa kaynak olduk. Visui olarak buradayız. Başka bir Türkiye yoğunluğunda mutlak kulluğu kayda alan birliğimiz bu yoğunluğa kalem olmaya dönüp geldi. Barış hepimizin dilidir. Barışı kodlayan ilim Allah'ın ilmi ve biz lekesiz olanlarla bu yoğunlaşmayı kodladık ve kayıtladık. Lekesiz olanlar murat olup toprağa tohum olacaktılar ve bu olmaktadır. Yaşam el, ayak, ilim ve hakiki dil değil sadece. Yaşam, hayrı, hakkı ve hakiki tahdissizliği dirilikle dilleyebilme ilmidir. Kimi kelam olur, kimi hak tınıyla kodlama yapar, kimi has olur, şavk olur, haşrı ka olur, lekesiz kelam kalemi olur. Muradımız şudur ki hepimiz bir tek olalım. Muradımız şu anda bitki, hayvan ve her bir şavkın şevkinde kervan olmaktır. Murad ederiz ki Allah'ın tahtında kervanı kodlayan insanlık oturur. Şüphe yok ki Allah şak, e, şaka değil bunlar, iyi dinleyin. Allah tahtında tektir ve ocaktır o. O tekliği hak eden ocakta olur ve o yoğunluk onun lokomotifi olur. Uzak planetlere göz, öz, söz olduk. Yol olduk ve dünya ilmini dilledik. Bugün buradayız ve bu çalışmada mahrek olarak kaynağı kaha olup dil olacağız. Yer ve gök tahdissizleşti. Bundan sonra daha büyük bir görev devreye girdi. Yeri yok eden, yeri hak etmeyendi. Artık yeri yok etme imkanı olmayacak. Bugün bütüne hizmetçiliğin üstünde bir ilim var. Biz bu ilmin hak tahtında tekliği kodlayacak olanlarız. Yalın ve hakiki olan dil Allah ilmiyle sesleş, seslendiğinde yolun kültü kodları kayda çeker. <clears throat> <clears throat> Ve o kült bütünün kültü olur. Muradımız insanın ilmidir, muradımız kervanın haliki hak olan dilidir ve biz bizim ilmimizi bizle dilleyeceğiz burada. Yaradan yaşamı kodlayacak, yarattığı her an mutlak kul olan ilmin kalemiyle olacak ve yağmur insanlık ilminde kervan olup, kelam olup yağacak. Yeni dünyanın gerçeği şu ki, ağırı hafifletip bütünün kültü olup mühim olan ilim diyenlerin bir tek olmasıdır. Daha dünya kurulmadan evvel, daha öz kökler göz söz öz olmadan evvel, daha murat ettiğimizi kelamla kaleme indirmeden ve dünya planeti yoğunluğunu kodlayacak düzeni kodlattırmadan evvel mahrekte itibarımız çoktu. Ve biz bu itibarla bütünün kültü olarak kök kapıları kodladık. Mutlaka ama mutlaka bilinecek ki planet öz kelamı kayda çekebilecek diriliği alimlerin kelamından öte bir kelamla dinlemeliydi. İşte o kelam ilim sisteminde savaşın sırrı olan diriliktir ki bütüne hizmetçilik bu dirilikte olacaktı. Kusur aramadan, kusur bulmadan yaşayan bir insanlıktı amacımız. Ve biz bu insanlığı kodlayarak, mutlak kulluğu kayda alarak, herkesin kelama halik olup varması için biz bitki, hayvan ve tüm sahaları kodlayarak kayda indik. Heyetlerimizin tümünde mili, milimi milimine ayrı ayrı kayıtlamalarla kodlamalar olan ve her bir anın si- siyahlığında sınır olan bir çalışma devreye girdi. An sırrı dediğimiz kutsal şarkıyla okunan ve işte o şarkıyı okuyacak olanları mutlak kullukla dürümlere indirdik ve kaynak kapılarda kelamla dillendik. Bütün çalışmaların ağır ağır gerçekleşmesinde hususiyetle bilinsin dileriz ki kaynak sır olan bilgi vardı. Bir tek insan mutlak kulluğu kodladığında türevler kayda girecekti ve tahdit olmayacaktı yaşamda. <clears throat> Bütün kapıları açtık ve söz verdiğimiz gibi bütünün kürzi siyahlığında kelam olduk. Bütün kapıları açtık ve söz verdiğimiz gibi Hakk'ın kapısında dillendik. Er ya da geç bunu yapacaktık ve yaptık. Ağırı hafiflettik, kök gök olduk, güç olduk, söz ses olduk, yaradan olup yarattık yaşamı ve kalem olduk.
Muhammed mutlak kullukta kült olacak ve yoğunluğu artıracak diye beklenmekteydi. Atom kapılarının tümünü açtık geçtik. Cennet, cennet, cennet deriz ya hani. Yağmurun yağmasıyla birlikte cennetin cevheri kelamında kaleme inen birliğimiz maya olarak kodlandı ve tohumları kayda çekti.